Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Paskalya güncellemesindeki sürpriz kutuların yerlerini göstereceğim. O zaman hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk kutumuz My Melody evinin içerisindeki bu odada ve bu kutunun içinden de üç elmas çıkıyor. Şimdi ikinci kutuya geçebiliriz. İkinci kutuyu almak için uçak veya uçan bir sadık dosta ihtiyacınız var arkadaşlar. Çünkü biraz yüksekte. Gördüğünüz gibi bu çiçeğin üstünde ve içinden bin altın çıkıyor. Şimdi üçüncü kutuya geçebiliriz. Üçüncü kutu yine şehirde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu pet yatağının içinde. Bunu almak için bebek olmanız gerekiyor. Ve içinden bin altın çıkıyor. Şimdi diğer kutuya geçebiliriz. Dördüncü sürpriz kutuyu almak için de arkadaşlar uçağa veya uçan bir sadık dosta ihtiyacınız var. Çünkü havuç bayağı yüksekte gördüğünüz gibi. Dördüncü sürpriz kutumuz da burada arkadaşlar. Hemen alalım. Bakalım içinden ne çıkacak. İçinden üç elmas çıktı. Şimdi beşinci kutuya geçebiliriz. Beşinci kutu için Zirveye Ulaş oyununun portalına giriyoruz arkadaşlar. Sonra şu mavi kısma doğru gidiyoruz. Sürpriz kutuyu göreceksiniz zaten. Bunun içinden de yine üç elmas çıkıyor. Şimdi altıncı kutuya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, altıncı kutu için dev robotun arkasındaki yumurtalara gidiyoruz. Bu iki yumurtanın arasında bir sürpriz kutu var ve bundan da bin altın çıkıyor. Şimdi son kutuya yani yedinci kutuya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, yedinci yani son sürpriz kutumuz için yumurta avı oyununa geliyoruz. Ondan sonra bu sarı ağacın olduğu tarafa doğru gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir sürpriz kutu var ama içinden hiçbir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım faydalı olabilmişimdir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.